Rabbimiz buyuruyor ki Elif Lam Mim Ehasiben nasu en yutraku en yekulu amennâ ve hum la yuftenun. Elif Lam Mim. İnsanlar biz iman ettik dedikten sonra imtihan edilmeden başıboş bırakılacaklarını mı zannederler? Yani böyle bir zanları mı vardır? وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Andolsun ki biz onlardan öncekileri de imtihan ettik. Yani sizleri de imtihan edeceğiz diyor Allah Azze ve Celle. Evet, imtihan Müslümanın hayatının ayrılmaz bir parçasıdır. Parçasıdır. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Andolsun sizi biraz korkuyla, açlıkla, mallardan, canlardan ve meyvelerden, sebzelerden sizi eksiltmekle imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele diyor Allah Azze ve Celle. Yani Allah seni imtihan edeceğini söylüyor. Canından eksilteceğini söylüyor. Malından eksilteceğini söylüyor. Evladından eksiltece- eksilteceğini söylüyor. Ve sana verdiği rızkını daraltacağını söylüyor. Allah Azze ve Celle and içiyor. Andolsun ki sizi imtihan edeceğiz diyor. İmtihan Müslümanın hayatının ayrılmaz bir parçasıdır.